SİAD üç yüz altmış T V, üç yüz altmış Bakış Zirvedekiler programının ilk konuğu, onur konuğu, şeref konuğu Sayın İsmet Acar bizlerle birlikte.
Doğduğum günden sonra bu yaşa kadar geriye dönüp baktığımda seksen yıllık ömrü içinde ah şunu yapmasaydım dediğim hiçbir şey yok.
Sayın İsmet Acar, çocukken sizinle en çok gurur duymasını istediğiniz kişi kimdi?
Elbette anne babam. Ben on beş yaşında annemi kaybettim bin dokuz yüz altmış birde. Anne dediği zaman halen gözlerim yaşarır. Anne sevgisi bende her şeyin önündedir. Torunlarımdan son derece mutluyum ve memnunum. Bu aile birlikteliğini onlar da yaşam sürelerinde devam ettirmelerini hep isterim ve yapacaklarına inanıyorum. Mustafa Kemal Atatürk'tür cevabını vermek isterim. Mustafa Kemal Atatürk'ün öyle bir imkan yok tabii. Olsa hemen canımı feda ederim.
Sevgili izleyenler, SİAD üç yüz altmış T V bugün itibariyle yayın hayatına başlıyor. Bu özel SİAD'larımızın kendine özel bir medyasının olmadığını keşfederek bu yolculuğa çıktım. Daha görünür olabilmek, SİAD'ların yaptığı faaliyetleri sizlere daha yansıtmak için bu yolculukta beraberiz. Tabii sadece SİAD'lar diyemeyiz çünkü SİAD'ların da yaptığı çok güzel organizasyonlardan bir tanesidir. Türkiye'nin en zirve iş insanını ağırlamak ve ondan görüşler, öneriler, fikirler almak. Bugün biz de SİAD'ların evine çok özel bir konuk getiriyoruz. SİAD üç yüz altmış T V, üç yüz altmış Bakış Zirvedekiler programının ilk konuğu, onur konuğu, şeref konuğu Sayın İsmet Acar bizlerle birlikte. Sayın İsmet Acar, hoş geldiniz, şeref verdiniz. İlk programla sizinle başlamak benim için hem çok büyük bir şeref hem çok büyük bir onur oldu. Ee, diliyorum çok da güzel şans getirirsiniz ki sizin dokunduğunuz, şansınızın değdiği parlamayan insanı da çok görmüş değilim. Nasılsınız? Hoş geldiniz.
Çok teşekkür ediyorum. Ee, bugün bu e, Röportaja başlamadan benim zaman ötesinde demlenmiş bir ömür, dostların diliyle İsmet Acar diye bir kitap e, piyasada yayınlandı. Bu beni tanıyan iki yüz civarında Artvin'in gelmiş geçmiş valileri, siyasetçileri, Zülfü Livaneli'den e,
Hı hı. Sayın oyuncu Kadir İnanırlar var.
Kadir İnanır da dahil e, şey var.
Evet.
Şimdi o kitabın başlangıcında çok güzel bir şey var.
Evet, buyurun.
Onu okuyarak sorularınıza cevap vermek istiyorum.
Tabii ki.
Kazandıkça bölüşemiyorsan elini sorgula. Konuştukça kırıcı oluyorsan dilini sorgula. Yürüdükçe menzilden çıkıyorsan yolunu sorgula. Ömür geçtikçe yerinde sayıyorsan gününü sorgula. Sevdikçe vefasızlaşıyorsan gönlünü sorgula. Hangi halde olursan ol sonunu sorgula. Hazreti Mevlana'nın lafı. Boş ver yaşı başı. Sen kahkaha atabiliyor musun ağız dolusu? Ondan haber ver. Yüzünde çizgi varmış, gıdığın iyice sarkmış, kime ne? Senin gündüze sarkan gecelerin var mı? Onu söyle. Takılma beyazlara be, boş ver öyle kalsın, boyama. En fazla bir ay sürer o sahte hava. Diş boyası falan uğraşma. Sen dibine kadar yaşa, renklendir hayatını, gerisi hava civa. Ne dersen desin el alem boş ver. Bu yaşa kadar zaten hep o ne der, bu ne der. Kaç bahar göreceğin meçhul ömründe. Artık kimseye hesap verme yeter. Kapatma kendini eve, yaşlandım diye ha. Elin ayağın tutuyorsa dostlarını bir arayıver. Ne kaldıysa içinde ukde erteleme sakın. İster parkta sallan, ister bisiklete bin. Zaten elle tutulur bir şey değil ki ömür dediğin. Olmuyorsa zorlama. Ya hayallerin kırılır ya da kalbin. Unutmuş gibi yap. Çünkü güzel şeyler onların hiç beklemediğinde gerçekleşir. Bir şey yap, güzel olsun. Çok mu zor? O vakit güzel bir şey söyle. Dilin mi dönmüyor? Güzel bir şey gör veya o güzel şeyi yaz. Beceremez misin? Öyleyse güzel şeye başla. Ama hep güzel şeyler olsun. Çünkü her insan ölecek yaşta geç kalmayasın. Şems-i Tebrizi'nin yapı. Ne yaparsan yap, nasıl yaşarsan yaşa ama gülebilmek için birini ağlatma. Ve çıkarlar için hiç kimseyi satma.
Satma.
Balzak. Ben dostlarımı ne kalbimle ne aklımla severim. Olur ya kalp durur, akıl unutur. Ben dostlarımı ruhumla severim. O ne durur ne unutur. Bu da Mevlana'nın lafı. Cömertliğin üç belirtisi vardır. Sözün eri olmak, gereksiz yere övünmemek, sorgusuz sualsız bağışlamak. Ne kadar kırıldıysam o kadar dayanıklı olmayı öğrendim.
Ne kadar kötü şeyler yaşadıysam o kadar iyi şeylerin kıymetini öğrendim. Ne kadar beklediysem hayırlı olanı o kadar öğrendim sabırlı olmayı. Ne kadar üzüldüysem o kadar öğrendim güçlü olmayı. Ne yaşamış olursam olayım şükretmeyi öğrendim. Ne kadar imkansız gibi görünse bile dua edip Allah'tan hayırlı olanı istemeyi öğrendim. Ve ne gelirse gelsin başıma vardır bunda bir hayır demeyi öğrendim.
Müthiş. Ee, bu kitap sizin dostlarınızın diliyle İsmet Acar'a anlattıkları, e, bu kitaba e, ben de sahip oldum ve inanır mısınız?
Evet, İsmet Acar'a anlatılan bir husus, evet.
Yani nesilden nesile, sektörden sektöre, her yere dokunmak, herkese dokunmak, bu kadar güzel intiba bırakmak çok önemli. Öncelikle bunu neye borçluyuz?
Şimdi her ailenin bir geçmişi var. Şimdi bizim Acarlar ailesi Gürcistan'dan gelme, e, Gürcü kökenli ve ben kalan yeni nesillere, jenerasyona bu kitaba bir şey ekledim.
Hı hı. Yeni jenerasyona.
Bizim ailenin bulabildiğimiz e, Vaçar, Acar oğulları Gvari Vaçaradze. Şimdi benim dedem burada, Emin Ağa.
Evet.
Onun çocukları işte bizim çocuklar filan. Bütün ailenin böyle geçip bizim benim dedemin babasının dedesine kadar e, bir şey.
Müthiş.
Bunu çocuklara, torunlara, herkese bu kitaptan açınca aklına gelince herkes ailesinin nereden geldiğini, nereden gittiğini öğrenme imkanı olacak. O nedenle şuradaki gördüğünüz aşağı yukarı nesil ölmüş zaten.
Evet. Allah rahmet eylesin.
Ama son derece güzel iş yaptığımı ve bunun hiç kimse dedesinin dedesinin dedesi kimdi bilmeyecek.
Evet.
Bu böylece e, aileye e, süper bir e, bilgi bıraktığımı düşünüyorum.
Müthiş bir soy ağacı. Evet. Evet.
Bütün bunlardan kaynaklanan iyi insan olmak için doğduğum günden sonra yaş seksene girdi. Bu yaşa kadar geriye dönüp baktığımda seksenlik ömrü içinde ah şunu yapmasaydım dediğim hiçbir şey yok. Ve bu Tanrı'nın bir lütfu.
Ne kadar güzel.
E, hiç hayatımda ah almadığım gibi yanlış bir işte yapmadım. Kazandığımın yüzde on beşinin üzerinde garibe, fakire, fukaraya, ülkeme hizmet etmeyi görev edinmişim.
Yıllardır bunun tanıkçısıyız.
Ve e, Süreç içinde Tanrı'nın sevdiği kulu mertebesine erdiğime inanıyorum kendim.
Evet.
Son derece geriye döndüğüm zaman pişman olduğum bir tek olay söz konusu değil.
Hı hı.
Onun için Tanrı'ya binlerce şükür ediyorum. Ne mutlu bana.
Ne kadar güzel.
Bu kadar e, şeyde. Bir de şimdi sorularınıza cevap verirken onları söyleyeceğim. Her türlü beni tanıyan Türkiye'de seksen bir vilayette ben geçmişe sendikal yaşam süreci nedeniyle o zaman altmış yedi vilayetti. Beni her beş yüz kişi tanıyor en az her il, ilçede. Ee, kime sorarsanız sorun, benim için hep olumlu şeyler duyarsınız. Olumsuz hiçbir şey duymanız mümkün değil. Varsa istisnalar bir mucize iştir.
Evet.
Ee, bu nedenle bu noktaya gelmiş olmamdan dolayı ben kendimden de onur duyuyorum.
Bizler de sizinle gurur duyuyoruz.
Saygı duyuyorum ve iş hayatında örnek insanlardan biri olduğumu biliyorum. İstanbul'da yedi mahalle kurdum. Benim adıma yedi tane mahalle var.
Evet.
Orada oturan ahalinin de hali bana gösterdiği saygıdan son derece mutlu olurum.
Evet.
Yine de ayrıca Artvinli olmaktan hayatım boyunca onur duydum. Bütün toplantılarda şunu söylerim. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmaktan, Türk olmaktan, Karadenizli olmaktan ama özellikle Artvinli olmaktan hayatım boyunca onur duydum derim. Bunun da toplum tarafından kabul edildiğini biliyorum. Ne mutlu Artvinlere diyorum.
Evet, kesinlikle. Ee, bu arada ben de bir Artvinli olarak, bir hemşeri olarak zaten çok büyük onur duyuyorum. Ben de hep derim, dünyaya bir daha gelsem gene Artvinli olmak isterim.
Yine Artvinli olur, evet.
Gene Karadeniz, gene Artvin isterim.
Evet.
Herkesin saygı duyması gereken bir aktördür. Onun yanına işte dürüstlüğünü, mertliğini, dostluğunu, arkadaşlığını koyabildiğin kadar koy. Hepsini taşır.
İyi bir insandır, adamdır. Yani adam gibi adam derler ya, gibisi mibisi yok, adamdır.
Dostlarını seven, dostlarını kucaklayan, onlara gerçekten samimiyetle, muhabbetle yaklaşan bir insan.
O uğrunda ölebilecek dost arayanlardandır.
Dostlarını suya değil, yüreğine yazar.
Eğer o derse ki şudur, onun başka bir alternatifi yoktur, gerçek odur.
Mücadele etmekten, kendi doğrularını savunmaktan çekinmiyor.
Kafkas Medeniyet Havzası'nın Türk uygarlığına sunduğu kendine özgü bir karakterdir.
Beykoz'un marka şehir olmasındaki gayretiyle kendisi zaten bir marka olmuştur.
O çok sıcak, dost canlısı ve çok çalışkan biridir.
O bir sevgidir, o bir sıcaklıktır diyorum ben.
Onurumuzdur, gururumuzdur.
O hizmet etmekten zevk alan bir kişi.
Serveti amaç değil araç olarak edinen kişi.
Zamanın ateşinde demlenmiş bir ömrün hikayesi bu. İsmet Acar'ın hikayesi.
Evet, şimdi e, biraz da İsmet Acar'ın e, iş kimliğinin yanı sıra kalbini merak ediyoruz. Nasıl bir kalp taşıyor e, ve bu kalbe ilişkin size biraz farklı sorular hazırladık. Sizin iç dünyanızı, ruhunuzu biraz bilmek için. Şimdi hayatınız boyunca size en çok güven veren kişi kimdi? Ve bugün o size ne söylese hemen harekete geçersin.
Şimdi bunun sorusu, cevabı çok basit. Kesin Mustafa Kemal Atatürk'tür cevabını vermek isterim.
Çok müthiş. Evet.
Mustafa Kemal Atatürk'ün öyle bir imkan yok tabii. Olsa e, hemen canımı feda ederim. Bugünkü siyasetin içinde şunu söylüyorum. O siyaset, bu parti, şu parti beni ilgilendirmiyor. Benim için önemli olan önce vatan, önce ülkemiz. Ülkemizin başına bir hal gelmesin, benim mal varlığım sıfır olsun, kesinlikle kabul ederim. Ülke olmadan Allah göstermesin, Irak gibi, Libya gibi iç savaş kargaşa içine düşersek bu ülkede yaşanır mı?
Tabii, tabii. Tabii.
Yaşamaktan da başka çaremiz yok. Bu ülkenin başına bir hal gelmemesi her şeyden önemlidir.
Hepimizin de görevi.
Ve bu hepimizin de bunun böyle olması görevimizdir. Elimizde herkes kendi geldiği şeyi, önce vatan, önce ülkemiz, o parti, bu parti hiç önemli değil.
Evet.
Hepimiz birleşmemiz lazım.
Evet.
Ve bunun da bu ülkeyi kuran Mustafa Kemal Atatürk'ün de çizgisinden hiçbir şekilde ayrılmamamız lazım diye düşünüyorum ben.
Kesinlikle. Şimdi sıradaki soruya geçelim.
Evet.
Sayın İsmet Acar, çocukken sizinle en çok gurur duymasını istediğiniz kişi kimdi?
Elbette anne babam.
Hı.
Elbette anne babam. Tabii e, ben on beş yaşında annemi kaybettim bin dokuz yüz altmış birde. Babamı iki binde kaybettim. Ee, anne dediği zaman halen gözlerim yaşarır.
Başın sağ olsun. Hı hı.
Anne sevgisi bende her şeyin önündedir. O nedenle ben memlekette köyüme gittiğim zaman millet görmesin diye lavaboya geçerim. Anne orada yaşayan, orada birlikte yaşadığımız annemi hatırladığım zaman gözyaşlarımı tutamam.
Hı hı. Evet.
O nedenle en çok içtenlikli, başarılı olmamı isteyen kişinin anne babam, kardeşim olduğu tartışmasızdır.
Aynen. Evet. Peki torunlarınıza bunu asla bilmeden büyümesinler dediğiniz en önemli öğreti nedir Sayın İsmet Acar?
Benim torunlarla en az ayda bir defa aile birliği içinde bir araya geliriz torunlarla, çocuklarla.
Hı hı.
Her toplantıda söylediğim şudur ki bizim bu Artvin'de zaten var e, genelde.
Hı hı.
E, aile dayanışması, aile birlikteliği benden sonra da aynen devam ettirmelerini e, talep ederim. Ve e, çok mutluyum o konuda. Bütün torunlar, torbalar birbiriyle kaynaşıp e, hep birlikte yaşamlarını sürdürürler. O nedenle son derece mutluyum. Kızım Funda Acar, ailenin bu birlikteliği, bütünlüğü konusunda elinden gelen her türlü şeyi, çocukların, akrabaların hastalığında, toplantılarda, yemeklerde hep öncülük yapar.
Ne kadar güzel. Evet.
O nedenle son derece kızımdan da e, o konuda mutluyum. En büyük torunumun şimdi yeni bir kız çocuğu dünyaya geldi. Dolayısıyla torunumun çocuğunu da görme imkanım oldu.
Oh ne kadar.
Benim kayınpeder torununun torununu görmüştü. Yunus, Yunus Emre var ya bu şey, o benim kayınpederin torununun torunudur.
Zaten cennete gider derler.
Sağlığında gördü bunu. E şimdi işte Yunus beni hep gelir gider arar dedeciğim diye sohbet ederiz. Tanrı'ya binlerce şükürler olsun. on bir torunum var, üç çocuğum var. Hepsi süper, sağlıklı, huzurlu, mutlu. Ee, bundan daha güzel hiçbir şey olmaz zaten.
Evet, kesinlikle.
Ee, onun için e, torunlarımdan son derece mutluyum ve memnunum. Bu aile birlikteliğini onlar da yaşam sürelerinde devam ettirmelerini hep isterim ve yapacaklarına inanıyorum.
Çok güzel. Peki e, Sayın İsmet Acar'ın takviminde böyle özel bir tarih var mı? Duyduğunda ya da o tarih geldiğinde hüzünlendiği, duygulandığı.
Benim bir ablam vardı, o da rahmetli oldu. Denizde yüzerken kalp krizi geçirdi, gitti. Onun ölüm günleri son derece etkiler.
Başın sağ olsun.
Ee, en çok mezarlarına gideriz, ziyaret ederiz. Annemin ölüm gününde en çok beni etkiler o aklımızda. Başka böyle bir gün beni o gün çok etkilesin filan falan. Zaten şirketin kuruluş kırk sene oldu. O kuruluş günlerinde burada bir düzenleme yapılır.
Ne kadar güzel. Maşallah.
Onun da kutlamasını yaparız. Çok özel böyle beni çok etkileyen bir özel gün yok. Her gün güzel yaşıyoruz.
Her gün güzel, her gün yaşanır. Evet. Sevgili izleyenler, şimdi programımızın ikinci bölümüne geçiyoruz. İkinci bölüm derken İsmet Acar'ı biraz da iş dünyasındaki fikirlerini alacağız.
Onun zenginliği insan sevgisi.
Sözün özü yaşamın felsefesini çözmüş bir insandır. Sözü senettir, gerçek bir özel sektör temsilcisidir.
İş kapısı anlamında söylüyorum, açıktır. Gönül kapısı da zaten herkese açık.
O yaşayan bir efsanedir.
Vatansever, cumhuriyete, demokrasiye candan bağlı ve Atatürk'ün askeridir.
Tam bir Anadolu delikanlısıdır.
Hem iş alanında bu kadar büyük başarılar kazanıp hem köküyle, kökeniyle ilgisini kaybetmemek hem de Türkiye'deki daha dayanışmacı bir toplum oluşması için çalışmak çok ilginç, güzel bir özellik. Böyle bir hemşerimizle gurur duyuyoruz tabii ki.
Zamanın ateşinde demlenmiş bir ömrün hikayesi bu. İsmet Acar'ın hikayesi.